Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Örgü ve videolarımı kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında yine kolaylıkla örebileceğiniz harika bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle iki renkten oluşan bir model olacak. Pembe renkli ipim bebe yünü, bu ipim gri renkli ipim ise patiklik ip. Bunu renk katsın diye kullandım. Dilediğiniz iki renkle örebilirsiniz. Öreceğim patik modeli otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için de videonun içinde sizlere bilgi veriyor olacağım. Öncelikle gri rengimle başlıyorum. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Patiğimize patiğin uç kısmından başlayacağız ve, e, topuk kısmına doğru örerek ilerleyeceğiz. Bunun için şişime öncelikle on sekiz ilmek atıyorum. İlmeklerimi oldukça gevşek atıyorum. Sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmıyorum. İlmeklerimi ben bu şekilde atıyorum. İpimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. on sekiz ilmek atalım. İlmeklerimi bu şekilde attım. on sekiz adet ilmeğim var. Ee, daha büyük ayak numaraları için bunu yirmi ilmekle de başlayabilirsiniz. Küçük ayak numaraları için ise azaltabilirsiniz. Şimdi burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar böyle ters olarak örelim. Son ilmeğime geldim. Bunu düz olarak örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Patiğimizi örerken sadece haroşa örgü kullanacağız. Bu kısımda arka kısma doğru lastik örgüye geçiş yapacağız. Böyle ters olarak örüyorum. Son ilmeğe geldiğimde yine son ilmeğimi düz olarak öreceğim. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve bir diş haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bu şekilde örerek devam edelim ve örgünün ön yüzüne gelelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Bir diş haroşa sırası ördüm. Haroşa sırasını ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters örerek oluşturuyorum. Şimdi bu sıradan sonra artık ilmeklerimizi artırarak ilerleyeceğiz. Bu artışları örgünün her ön yüzüne geldiğimizde yapacağız. Şu an örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden aldım ve buraya şöyle bir ilmek attım.
Artış yaptım bir tane ve devam ediyorum. İlk ilmekten sonra bir arttırdım. Sıra sonuna kadar gidelim. Son ilmeğe gelelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu örmeden şöyle bakın. Bir artmış artış daha yapıyorum. Bir tane daha ilmek arttırmış oldum. Deliksiz artma yapıyorum. Sonrasında en son ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgünün ön yüzünde bir bu tarafta, bir bu tarafta, bir başlangıçta, bir de sonunda ilmek artışı yaptım. Ve örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüzde hiç artma, eksiltme yok. İlmekleri olduğu gibi örüyoruz. Her ön sırada bu işlemi yapıyoruz, artma işlemini. Sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzünü bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. iki ilmek artışı yapmıştım. Şu an elimde yirmi tane ilmeğim var. Örgümün ön yüzündeyim. Yine aynı şekilde arttırmaya devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonrasında hemen bir ilmek arttırdım ve devam ediyorum. Son bir ilmek kala bir ilmek arttırması daha yapacağız. Başta ve sonda birer ilmek arttırıyoruz. Devam edelim örmeye. Son bir ilmeğim kaldı. Onu örmeden şöyle bir ilmek daha arttırdım ve bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir burada, bir burada ilmek, her ön sırada iki ilmek arttırmış oluyoruz. Bu şekilde her ön sırada ilmek artışı yaparak devam edelim. Örgünün arka yüzünde ilmek artışı yok. Örgünün her ön yüzüne geçtiğimizde bu işlemi yapıyoruz. Toplam sekiz diş haroşa sırası örelim. Örgünün ön yüzünden ördükten sonra bekleyelim. Diğer rengimize geçelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle baştan sayalım. Örgümün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sırayı örgünün ön yüzünden ördükten sonra şimdi örgümün arka yüzüne geçeceğim. Aynı zamanda örgünün her ön yüzünde arttırmalarımı devam ettirdim. Bakın ilmek sayımı arttırdım. Bundan sonra renkli ilerleyeceğiz. iki diş haroşa sırası pembe, iki diş haroşa sırası gri rengimle örerek ilerledim. Aynı zamanda yine arttırmalarımı devam ettim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde renk geçişi yapıyorum. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Böyle devam edelim. Örgümüzün arka yüzü. Arka yüzünde hiç artma eksiltme yapmıyoruz. Sırayı tamamlayalım. Evet, şöyle örgümün ön yüzüne geldim. Pembe rengime geçiş yaptım. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonrasında Hemen bir ilmek artışı yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeğimi attıktan sonra devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıra sonuna geldiğimde yine bir ilmek daha artıracağım. Böyle iki diş haroşa sırası pembe rengimle ördükten sonra gri rengime geçeceğim. Şöyle bakın. İki haroşa sırası pembe, iki haroşa sırası gri rengimle ilerledim. Aynı zamanda yine örgünün her ön yüzünde bir sağdan bir soldan ilmek artışı yapmaya devam ettim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört defa pembe rengimle ördüm ben. En son pembe rengimle ördükten sonra artık altmış ilmeğe çıkmış olacağız. altmış ilmekten sonra artış yapmayı bırakacağız. İki diş haroşa sırası daha öreceğiz altmış ilmeğimizde. Bakın bu şekilde. En son pembe renkli sırayı ördükten sonra artık artmaları bırakıyoruz. Gri rengimizde artış yapmadan altmış ilmeğimize iki diş haroşa sırası ördükten sonra lastik örgüye birlikte geçelim. Sıralarımı tamamladım. Bu şekilde patiğimizin şu kısmını, örgüsünü bitirdim ve şu lastik örgü kısmına geçiyoruz. Gri rengimdeyim. Pembe rengimi kestim. Örgümün ön yüzündeyim. Buradan yedi tane ilmeğimi buraya örerek alıyorum. Şöyle iki, dört, altı, yedi. Kenarlarda haroşa sırası ördüm. İki kenarda da. Bu aradaki ilmekleri lastik örgü ördüm. Şimdi düz örerek başlıyoruz. iki ilmeği düz ördüm. iki ters örüyorum. İpimi geriye attım. iki düz. İpimi öne aldım. iki ters. Şöyle göstereyim. Düzler, tersler. iki düz, iki ters. Böyle yedi ilmek kalana kadar gidelim. En son yedi tane ilmeğim kaldı. Burada da iki düz ördüm ve yedi tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yani altı tanesi ters olacak. En son ilmeği her zaman düz ördüğümüz için onu düz öreceğiz. Böyle burada lastik örgüden sonra yedi ilmek kalmış oldu. Şimdi örgümün arkasına geçiyorum. Arka yüzde kenardaki yedi tane ilmeğimiz yine aynı şekilde örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. altı tanesini ters örüyorum. Şu iki, dört, altı ve yedinci. Bu yedi ilmek kenarda örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de ters olarak örülecek haroşa örgü olacak. Burada ortadaki ilmeklerime geldim. Burada göründüğü gibi öreceğim. iki ilmeğim ters, onları ters ördüm. iki ilmeğim düz, onları düz örüyorum.
İki ilmeğim ters, onları ters örüyorum. Şurada bakın şöyle bakıldığında iki tanesi düz. Onları düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde ilmekleri göründüğü gibi örelim. Bakın bu şekilde yine arka yüzde de lastik örgü ortaya çıkmış olacak. Yine en son yedi ilmeğim. Bunlar kenar ilmeklerimiz. Haroşa örgü olacak. Bunları da ördüm. Şöyle bakın. Arada ilmekleri, aradaki ilmekleri nasıl öreceğimiz ortaya çıkmış oldu. Düzler düz şekilde, tersler ters şekilde olacak. Örgümün ön yüzüne geçtim. Yine ön yüzünde de bakın aradaki ilmeklerimi nasıl öreceğim ortaya çıktı. Düz gördüklerimi düz, ters gördüklerimi ters olarak öreceğim. Bu şekilde ortadaki ilmekler bu şekilde olacak. Kenardaki yedi ilmek ve kenardaki yedi ilmek haroşa örgü şeklinde ilerleyecek. Ortadakiler lastik örgü şeklinde ilerleyecek. Evet, şu kenardaki haroşa sıralarını saydım. Şöyle sayalım yine birlikte. Bakın lastik örgüden sonrasını sayıyorum. Lastik örgüye başladığım kısımdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şu haroşa sıraları lastik örgüye başladıktan itibaren on sekiz diş olana kadar bu şekilde devam edelim. Evet, bakın bu şekilde lastik örgümü tamamladım. Lastik örgüye başladığımdan itibaren şu kenardaki haroşa örgülerini sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekizinci sırayı örgümün ön yüzünden ördüm. Şimdi lastik örgüyü bırakıyorum artık. Bakın benim ayağıma giymek için bu genişlik yeterli. Bakın şu kısımdan ayağımızın girdiği yer. Sizlere kısa gelirse daha da örebilirsiniz. Bakın şu kısım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Artık lastik örgüyü bırakıyorum. Bu yüzden ilmeklerin hepsini ters olarak örelim. İlmeklerin tamamını ters örelim. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Yani bir diş haroşa sırası oluşturalım. İkinci diş haroşa sırasını örerken ilmekleri kapatarak örgümüzü bitireceğiz. Örgümün ön yüzüne geldim. Bakın böyle bir diş haroşa sırası ördüm. Şimdi ikinci sırayı örerken ilmeklerimi kapatacağım. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle devam edelim.
Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Evet, son bir ilmeğim kaldı. İpimi uzunca keseceğim. Şu kısmını dikmek için kullanacağım. Şöyle ilmeğimi çekiyorum. Şu şekilde de sıkıştıralım. Bakın bu şekilde örgümü tamamlamış oldum. Şimdi dikimine geçelim. Şöyle tersinden katlayıp şu kısmını ve buradan da şu bakın lastik örgüye kadar olan kısmı şöyle dikeceğiz. Dikilecek yerleri bu kadar. Evet, şimdi burada bıraktığım ipime iğnemi geçirdim ve dikimine başlayalım. Şöyle tersinden ikiye katlıyorum ve şu kısımdan dikmeye başlıyoruz. Şöyle iç taraftaki ilmekleri karşılıklı alarak dikimine devam ediyorum ben. Bir buradan bir buradan karşılıklı ilmeklerimi alarak dikiyorum. Bu şekilde şuraya kadar dikelim ve bitirelim. Evet, bu kısmın dikimini tamamladım. Bakın şu şekilde düz tarafından görüntüsü. Şimdi yine tersini çevirelim ve şu kısmı dikeceğiz. Buradan başlayalım dikmeye. Böyle dikerek gelelim. Şuradan bakın böyle şu pembe renkli kısma kadar diktim ben. En son pembe renkte bıraktım dikmeyi. Aynı şekilde dikelim. Buradan başlayıp pembe renge kadar dikelim. Evet, dikilmiş hali bakın bu şekilde görüntüsü. Bu kısmı da bu şekilde. Manken ayaktaki görüntüsü de bakın bu şekilde. Ayağı tam oturan bir şekilde. Bakın burası taban kısmı. Umarım sizler de benimle birlikte severek ve beğenerek örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı takipte kalabilirsiniz.